Merhaba herkese. Güzel bir günden çalışmaya devam ediyoruz. Bostanı bitirmeye gayret ediyorum. Hazır hale getirmek için uğraşıyorum. İnşallah yakında fidelerimizi ekeceğiz. Size son yaptığım çalışmaları göstermek istiyorum. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Geçen yıl biz bostanı ekip dikmiştik ama kaplumbağalardan ve işte çekirge gibi hayvanlardan mahsullerimiz çok fire verdi. Çok faydalanamadık yani. Bu sene onlara karşı önlem almak istiyorum. O yüzden bostanı bu sefer korumaya aldım. Şimdi onu göstereceğim size. Bakın, etrafını fileyle çevirdim bu bostanın. Bunun içerisine belli bir ürün dikeceğim. Şöyle göstereyim, uzaktan göstereyim. Bostan zaten telle çevrili ama gene de alttan, kıyıdan, köşeden giriyordu kaplumbağalar. Ben gene onlara da önlem olsun diye içeriden de böyle file yaptım. Şurayı kapı gibi kullanacağım. Burası yüksek, buradan çıkamaz. Ayrıca pay bıraktım, hani kapıyı örterim orayı. Aynı şekilde burayı da biraz sonra fileyle öreceğim. Aynı şekilde. Yani bu sefer koruyacağımı düşünüyorum. Bakalım inşallah faydalı olacak. Aynı zamanda bu fileler tabi tavuk da horozdu, bunlara karşı da önlem olacak. Hani içeri girmeyi başarabilirlerse. Şimdilik çalışmaya devam ediyorum. Şimdi diplerine toprak atıyorum alttan giremesinler diye. Altlarını kapatıyorum.
Evet. Burayı da fileyle gerdim. Gördüğünüz gibi. Ve size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ya gerçekten bir işe başlarken niyetiniz iyiyse, güzel, istekli bir şekilde başlarsanız, iyi niyetlerle gerçekten işiniz rast gidiyor. Bakın file, elimde bir file vardı. Ne kadar kaldığını bilmiyordum. Yani kullanmak bugüne nasipmiş. T 2 sene önce almıştım belki. Parça parça kullanıyordum. Bakın bütün her yeri gerdim ve en son noktada hatta pay kaldı. Tam oraya uzatacağım şimdi. Pay kaldı ve file bitti. Ya gerçekten hani ölçsem, biçsem bu kadar ucu ucuna, bu kadar denk gelmezdi belki.
Hani bilmiyorum ama ben bu konularda biraz inançlıyım. Gerçekten iyi niyetle başlamak ve hani temiz bir şekilde başlamak işe işinizi rast götürüyor. Bakın orayı gerdim, burayı gerdim. Yani buraya kadar gerdim ve gerçekten yetti yani tam. Bu aşağısına zaten germeyeceğim. Orası zaten yüksek, hayvan çıkamaz. Şu yukarıdan geliyor kaplumbağalar telin altından. Şu aşağılara taş dizeceğim, sağlamlaştıracağım. Ve bostanımız olmuş olacak. Ha, belki bir şu kısma gelebilirdim. Şu kadar kısa bir yere. Ama ona da çok gerek yok. Oraya taşla yükseltip kurtarabilirim. Aslında şuraya şöyle küçük bir kapı yapmak güzel olur belki. Oraları korumak için. Evet, fileyi de gerdim. Şimdi filenin alt kısımlarını toprakla dolduracağım. Sağlamlaştıracağım. Bugünlük buradaki işim de bitmiş olacak. Böyle. Evet arkadaşlar. Bostanımız bitti sayılır. Sadece kanalları açacağım fideleri dikerken. Kapıyı da tamir ettim. Bu kapıyı daha sonra boyayacağım. Tahtamıza yazacağız ne ekip ektiğimizi. Bakın her yeri fileyle çevirdim. Burayı da fileyle çevirdim. Etrafı temizledim, toparladım. Tabii daha da farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama şu an yani ekimi hazır halde. Şöyle. Şimdiki hedefim de bu alanı temizlemek. Bu alanı temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu taşlardan şu kapının köşesine kadar burayı çevireceğim. Çit yapacağım daha doğrusu. Şu eski kümesi de büyüteceğim. Tadilat edeceğim. Koyunlar için, koyun kuzu için yer yapacağım onlara. Barınak. Biraz büyütmem lazım tabii onu epeyce ne. Ama burayı koyunlara ayırmayı düşünüyorum. Becerebilirsem işte öncelikle tabii bu etrafı bir toparlayacağım şimdi. Şimdi şu çalı çırpıyı falan buradan atacağım. Otlarını falan biraz temizleyeceğim, toparlayacağım. Daha sonra da çit çekmeye başlayacağım buraya. Zannediyorum birkaç gün sonra biter. Burayı da artık hazır hale getirmek istiyorum. Becerebilirsem bakalım.
Evet, çit yapımına başladım. Gördüğünüz gibi böyle uzayıp gidecek bu. Koyunlar için yapıyorum. Tabii koyunlar aradan kaçabilir. Oralara da daha sonra aralara da bir şeyler çakacağım. Oraları da kapatacağım. Şimdi şöyle bir kaba taslak çitini gereyim. Bir yeri ortaya çıksın meydana. En son düzenleyeceğim işte. Ama güzel oluyor. Biraz salaş ama bence tatlı duruyor. İnşallah güzel gözükecek bakalım.